Çok da ünlü bir şirketin aslında var. İstanbul'da 1200 klinik varsa 750 tanesi bunu kesinlikle tanıyor. Barış Bey benim diyorum. Hayır diyor sen değilsin.
Reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani
İlacı göster diyor. Bu ismine üç harfliler.
Siz doktor değilsiniz.
Sana musallat falan oluyor mu hocam?
Gel. Veteriner hekimine musallat oluyor. Özellikle eski klinikler. Kimler tanır biliyor musun? Beşiktaş'taki klinikler, Nişantaşı'ndaki klinikler, Maslak'taki klinikler, tamam mı? Ondan sonra Kadıköy'deki klinikler kesinlikle bu kadını tanır. Tanımama ihtimali yok. Doğu ben sana her veteriner kliniğin, her veteriner hekimin tanıdığı bir isim söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Yok söylemeyeyim reklama girer ama sana <laughs> Yok ama bunu herkes tanıyor biliyor musun?
Lütfen söyle. Yalvarırım.
Bak isim vermeyeceğim. İsim vermeyeceğim. Özelliklerini anlatacağım. Gerçekten 3 harfliler. Yani ismi de 3 harfli.
Ece. Ece.
İnsana da musallat.
Besmele çekip başlayalım.
Allah ben senin yerinde olsam bir de <laughs> turlar gelirim öyle bir ablamız. Bak abla diyorum. 3 harfli diyorum. Bu kadının en büyük özelliği ne biliyor musun? Kafa yapısı var. Korkunç bir kafa yapısı var. Yani kedisi ge- getirdi. Askeriyeden emekli olmuş. Kişi bekliyor. Dedim ki herhalde bizi bastılar dedim acaba. En kötüsü 1.80 yani inşallah kavga çıkmamış. Çünkü kaybedeceğimiz bir kavga. Hani kazanabilme ihtimalimiz yok. Görülüyor. Ben kapıyı göremiyorum. Sen düşün yani adamlar görülüyor yani. İlerledikçe ne olduğunu anlamaya çalışıyorum falan.
Kadının koruması mı?
Koruma değilim. Mükemmel. Aynen. Aynen. Böyle böylece sıkıntı.
Bodyguard.
Bodyguard aynen. Doğu içeri girdi. Yoğun bakımda sokak hayvanı bir kadın. Dedi ki bu üç harfli ablanın çalışanı ve onlar da koruması. Kedi üç kişi geliyor. Ben de niye geldiğini anlamıyorum. Ben diyorum ki kedi çok değerli falan. Üç korumaya 8 saatte bir nöbet değişti. Yoğun bakımda böyle kedinin başında biri bekliyor. Kadın arıyor mesela görüntülü direkt kediye böyle <laughs> tutup izliyor. Bunun parası da var. İlk başta biz hani tamam falan diyoruz ki tanıyan almıyor. Diyorsa almazsın. Hani paranın canı cehenneme dersin yani huzurum daha iyi. Çünkü gerçekten kafa çok farklı. Kamerayı çekiyor falan. Bakıyorum falan merhaba merhaba işte iğne yapacağım falan. Enjektörü göster bana diyor. Lap diye enjektörü gösteriyorum. İlacı göster diyor bu diyor. Kaç yapacağım diyor. 0 2 tamam yap diyor falan.
Siz doktor değilsiniz.
Her gün kendi kliniğimde sınava çekiliyorum. Böyle telefonla konuşuyoruz. Konumuz konuda şu tetrasiklin grubu bir antibiyotik var. Bu kedide de bunun kullanılması gerekiyor. 4 kişiyle konuşuyoruz.
Hepinizin de bildiği gibi
Bizim fakülteden iki hoca. Bir de ismini vermekten çekinmeyeceğim. Alper abi kaç dozajında verecek?
Bir de o abla uygun görürse yapacağız bunu.
Ben öyle uygun gördüm.
Zaten o zaten birinci aşamada Alper abiyle konuşuyor. Atıyorum o günkü dozu hatırlamıyorum. 0.5 diyor. Fakülteden bir hocayla konuşuyor. O da 0.5 diyor. İlaç 0.5 diyor. Biz de 0.5 diyoruz. Sonra geliyor diyor ki ben diyor tekrar diyor X hocayla bir konuşayım diyor. Tekrar döneyim diyor. Antibiyotik yapılışımızı 25 tane referans alıyoruz.
sırtımıza ağır büyük yüklenmiştir.
Ve her gün aynı referans alıyoruz. Yani
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Beni aradı. Dedim merhaba dedim merhaba. Siz dedi Barış Bey'siniz. Dedim evet benim. Dedi ki kedimin durumu nasıl? Ben bilgi veriyorum. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız, şöyle edeceğiz, şöyle olacağız. Hastalığı bu teşhisi. Bu, bu arada teşhisi falan belli. Öyle zor bir hastalık falan da değil. Kan paraziti bir vakaydı.
Net yani her şey teşhis hiçbir sıkıntı yok. Ertesi gün konuşmayı tekrar yapmam lazım. Dedim ki evet dedim bunu böyle yapacağız bunu böyle yapacağız. Ama
Yüksek kurul öyle uygun gördü. Siz de uygun görürseniz eğer.
Aynen. Bu siz kimsiniz ki dedi.
Ben öyle uygun gördüm.
Biz dedi Barış Bey'le konuştuk dedi. Dedim Barış Bey.
Hangi Barış Bey?
Hangi Barış Bey? Yani klinikte bir tane Barış Bey var.
İstanbul'da güçlü bir barış için.
Yani daha da dedim ki Barış Bey benim.
En iyi bildiğim Barış Bey benim.
Hayır dedi Barış Bey dedi sen değilsin. Dedim vallahi benim ya. Çabuk dedi benim dedi oradaki dedi korumama ver. Korumasını ara dedi ki Barış Bey'le görüşsün. Adam şokta böyle dedi ki Barış Bey dedi bu dedi. Başka dedi yok zaten burada dedi. Böyle yaptı. Sus sen de bilmiyorsun dedi. Kapa çeneni dedi.
Reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Ya o benim. Hayır sensin. Sensin değilsin. Sensin değilsin. Çözemedik. Yaptırmadı ilacı bana. Yok bulamadık. Daha da komedi diyorum. Diğer hekim yapsın diyor. Ulan diyorum diğer hekim kim? <laughs> Ya bu klinikte başka hekim yok. Bana diyor ki hayır diyor. Bakın diyorum bak burada ben varım. Şu var, bu var, bu var. Dört kişiyiz. Hayır diyor ya sen değilsin diyor. Onu biliyorum. Diyorum ki şunu konuşma. Aa evet diyor. Şu saatte aramadın mı diyor. Aynen diyor.
Kafayı mı yedin sen Memati?
<laughs> Ya diyorum belki Barış Bey olabilir miyim yani? Ya şey gibi bu. Hamdi Bey vardı ya bakmasında aynen. Hani hiç kimse görmezdi ama bütün her şey hakimdi.
Buyurun Hamdi Bey.
Teklifi veriyor. Var mısın yok musun diyor. Bir de bizi aynen hani bir de bize kutu açıp duruyordu sürekli.
Üç harfli kararı.
Çok da ünlü bir şirketin aslında varislerinden biri. E, tahminen bilmiyorum artık kimdir nedir ama kardeşleri de herhalde illallah etmiş payını alma al demiş. Yani sen git ötede git. Üç tane ana özellik. Bir korumaları var. İki, kliniğin parasını <laughs> ama tüm çalışanlara bağışlayacağım.
Ama oradan oradan
Benim paramı dağıtıyor. Benim paramı dağıtıyor. Barış Bey diyor 200'lük verdi bana diyor. Ya diyorum kızım o benim param sana. <laughs> o benim paramı veriyor. Çünkü bana ödeme yapmıyor. Çarplı. Tabii hayvanı iyileştirdik, gönderdik. Daha da kötüsü ne biliyor musun? İkinci ya bir daha geldi ya.
Bir daha geldi demeyin şimdi.
Bir daha geldi ve hatta şey diyor ben diyor kalan bakiyemi de ödeyeyim diyor. Öyle diyor yatırayım. Yok dedim ablacığım biz sana kalan bakiyeni iki katını verelim. Sen bu kliniğe adımını atma.
Ama işini rast getirsin.
İşini bilen adam almaz içeri. O kadar diyeyim sana. Zaten.
Yaşıyor değil mi abi hala hayatta?
Kral ben ismini anmıyorum gelir diye.
Yaşıyor da yani.
<laughs> İsmini anmıyorum gelir diyorlar ya çağırma diyor. Bu meslek hayatında bu kadını tanımayan kimse yok. Bu kadının veteriner hekim olman için bir onay gibidir kendisi. Mührü basar veteriner hekim O yüzden kendisi muazzamdır. Yani her yerde tanır, her yerde bilinir ve girebildiği klinik sayısı azdır. O yüzden muazzam bir ablamızdır.